Ya. Bir de video çekiyorum. Video çekilmiyor ama. Kaç saatte çekiyorum, kapandı video. Allah'ım ya. En son işe gidiyordu. Yemeğini yedi, kahvaltısını yaptı. Söyleyeyim yani. Allah'ım ya, gıcık yaptı. Tablet kolumda algılamıyor zaten. Azıcık kalkılıyor. Çünkü çalıştırmamışım ondan. Hı. Ah, işe geldim şimdi. Ay. Nereye oturacağım? Ay ben kalkıyordum. Oh my god, elmasım hala burada. Ay müdür gelmemiş. Kız ne güzel bunun arasını karıştırayım ya. Ya burada anahtar var. Ay gideyim. Ne yapıyorsun burada? Kamera kayıtlarına bakacağım. Tamam. Cırtlak sesle. Ya neden öyle diyorsunuz? Benim sesimde ne varmış ya? Ya. Çık odamdan. Tamam. Dersi Jean, bas Jean, bas bas bas. Şu işte ya.
Şunları da yapayım. Buyur patron. Al bakalım. Patron, bir de bunlar var. Tamamdır. O suya gidelim. Neyse. Ya. Ne yapıyorum ben buna? Benim de yapmam lazım. Mama mama mama. Benim de yapmam lazım. Ne? Ha, bunlar. Tamam, bunlar da. Bunu yapmam lazım. Evet, insan şimdi geliyor. Benim sesim niye böyle? Şimdi daha iyi. Aha da gelmiş küçük kız. Ne? Daha iyi oldu. Of yo, canım sıkıldı.
2 gün geçer. Polis bey nerede? Polis bey. Polis bey. Polis bey. Polis bey. Polis bey yok. Aa! Ciddiyim, polis nerede? Biri burada, biri burada. Hanımefendi buyurun, sorun neydi? Çocuğum 2 gündür kayıp. Hanımefendi sakin olun, nasıl bir boydaydı? Ya çok küçük. 7 yaşında mı hiç bilmiyorum ama küçük küçük. Ben onun annesiyim. Hanımefendi en son neredeydi? Hiç bilmiyorum. Okula ya da gezintiye çıkmıştı. Tamam hanımefendi, hemen buluyoruz. Araştırmalara bakalım. Evet, bu adam çocuğunuzu kaçırdı. Ne? Şimdi biz gidiyoruz onu bulmaya. Tamam. Aa. Yürü. Yürümüyorum. Çocuğu ver. Vermiyorum. Ver dedik. Vermiyorum. Ver dedik. Ya bir gidin ya. Allah'ım, onu versem de geri canlanmayacak. Alın. Haha. Çünkü öldürdüm bile onu. Öldürmüşmüş. Az önce ne oldu? Anahtarı mı yedi bu? Neyse. Hastaneye gitmeliyiz, çok kötü.
Part 2. Ha, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani ben part 1 diye bir video paylaştım ya. Onun part 2'si gelmeyecek. Çünkü hatırlamıyorum nasıl bir şey olduğunu. O yüzden bunun part 2'si gelecek.